Yangın yönetmeliğinden bağımsız kamu kurumlarının kendi yönetmeliği, işte özellerin iş sağlığı ile ilgili yönetmeliklere dayandırılarak yangın tedbiri aldırılıyordu. 2002 yılında ilk defa yangın yönetmeliği çıkıyor. 2007 yılında yangın yönetmeliği Bakanlar Kurulu kararı tarafından vücut bulmuş haline geliyor. Buradaki hassas nokta şu: 19.12.2007. Bu tarih önemli. Bir iş yerine giderken itfaiye raporu istenen iş yerleri var. İtfaiye raporu istenmeyen iş kolları var. Bu yönetmenin 5 maddesi itfaiye raporu istenen iş kolları ve istenmeyen iş kollarını ikiye ayırmış. Örnek veriyorum. Umuma açık istirahat ve eğlence yerleri.
İstemiyorum.
Bütün umuma açık ve istirahat ve eğlence yerleri.
Evet.
Açıklaması var. Otel, motel, konaklama amaçlı bina, gazino, pavyon, meyhane, sinema, kahvehane, internet salonu. Patlayıcı, parlayıcı, yanıcı madde üretildiği, patlayıcı, parlayıcı, yanıcı madde üretildiği, satıldığı ve depolandığı iş yerleri. 30 kişiden fazla çalışanın bulunduğu her türlü iş yeri. Ana giriş kapıları dışında cadde ve sokağa doğrudan, doğrudan bağlantısı olmayan ve birden fazla iş yerinin bir arada bulunduğu iş yanı, çarşı ve benzeri iş yerleri, iş merkezleri yani.
Pasaj.
Yani 4 tane madde koymuş.